Tarifim için bir adet büyük boy havucu rendenin iri gözünde rendeliyorum. Çeyrek çay bardağı sıvı yağını tavaya alıyorum. Ispanakları eklemeden önce havuçları önden biraz kavuracağım. Birkaç dakika kısık ateşte kavurmak yeterli olacaktır. Ispanakları karbonatlı sirke suda güzelce yıkadım. Şimdi çok fazla ince olmayacak şekilde irice doğruyorum. Havuçlar güzelce yumuşadıktan sonra şimdi doğramış olduğum ıspanakları da tavaya ekliyorum. Ispanakları kısık ateşte pişirmeyin ki çok sulanma yapmasın. Orta ateşte güzelce kavuruyorum. Tuzunu ekliyorum. Bir çay kaşığı ama çok fazla dolu dolu eklemiyorum. Ve karıştırıyorum. Ispanaklar güzelce sönmüşler, kavrulmuşlar. İç harcımız hazır. Orta ateşte kavurduğum için kesinlikle sulanma yapmadı. Şimdi ocağı kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Ispanağı soğuttum. Tadına tuzuna bakarak gerekiyorsa tuz ve biber ekleyebilirsiniz. Pul biber seviyorsanız biraz da pul biber. Güzelce karıştırıyorum. İç harcı hazır. Sosu için bir tane yumurtayı iyice çırpıyorum. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağını ekliyorum. Bir klasik su bardağı da süt ekliyorum. Sütlü olduğunda daha yumuşak olacaktır. Yufkayı güzelce açıyorum. Tek kattan yapıyorum. Tek kat yufkayı güzelce serdikten sonra sosundan şöyle bolca yayıyorum. Sosunu her tarafa güzelce yayıyorum. Şöyle ortadan bölüyorum. 4 parçaya böleceğim. Her parçaya göz kararı ıspanak yerleştiriyorum. Kenarlarından içe doğru katlıyorum. Çok uzun olmayacak şekilde. İkincisini de aynı şekilde yapıyorum ama bunu gül böreği şeklinde yapacağım. Ben 2 yufkadan yapıyorum. 2 yufkaya yarım kilo ıspanak yeterli olur. Yarım su bardağı süt yeterli olacaktır 2 tane yufkanın sosu için. Çörek otu veya susam serperek fırına verebilirsiniz. Üstü çıtır çıtır, içi de yumuşacık oluyor.
Gerçekten çok lezzetli oluyor. Hala üstü çıtır çıtır ve içi de yumuşacık. Altı üstü çok güzel kızardı. Hemen size iç dokusunu da göstermek istiyorum.